Sonra bir bakalım ne diyor? Aşağıda verilen kimyasal olaylardan hangisinin entalpi değişiminin işareti yanlış belirtilmiştir? Hatırlayacak olursanız ekzotermik tepkimelerde işaret eksi, endotermik tepkimelerde işaret artıydı. Ee, kağıdın yanması, yanma olaylarının hepsi ekzotermikti, bir tanesi hariç azot gazının yanması. Kağıdın yanması ekzotermikti, dolayısıyla işaret eksidir. Birinci ifade doğru. Suyun elektrolizi, elektroliz e, suya enerji vererek, elektrik enerjisi vererek e, gerçekleştirildi. Dolayısıyla da ısı alarak gerçekleştiği için arkadaşlar olay endotermiktir, işaret pozitiftir. Azot gazının yanması biraz önce söyledik, işaret pozitiftir. İyonlaşma enerjisi dediğimiz şey ise e, nötr bir atoma dışarıdan enerji vererek, bak atom enerji alıyor, doğru mu arkadaşlar bu olayda? Enerji vererek o e, elektronun koparılması olayına biz iyonlaşma enerjisi diyorduk. Dolayısıyla işaret endotermik, yani artı olması lazım. Cevabımız Denizli. Asit baz tepkimeleri, diğer bir ifadeyle nötrleşme tepkimeleri de ekzotermik tepkimelere örnekti. Bundan dolayı cevabımız Denizli'dir. Soru iki, bakalım ne diyor? yirmi üç gram etil alkol sıvısının tamamen yanması sonucu altı yüz seksen nokta beş kilojül ısı açığa çıktığına göre molar yanma entalpisi ne? Arkadaşlar bu molar yanma entalpisi veya molar ifadesi, molar yanma der, molar çözünme der, molar bilmem ne der, e, gibi gibi, molar buharlaşma der, molar yoğunlaşma der, fark etmez. Molar ifadesini gördüğünüzde bir mol madde için soruyordur bu soruyu arkadaşlar. Peki o zaman bir molün yanması esnasındaki entalpi değişimini soruyor bize. Bu vatandaşın emasını hesaplayacak olursanız bu vatandaşın eması kırk altı çıkar. Ne demektir bu? kırk altı gram etil alkol eğer bir mol ise bize verdiği yirmi üç gram etil alkol ne kadardır? X eşittir kaç çıkar arkadaşlar? sıfır nokta yirmi beş mol çıkar. Ve buradan şu sonucu da çıkarabiliriz. Pardon, sıfır nokta beş mol. sıfır nokta beş mol. sıfır nokta beş mol etil alkol yakıldığında altı yüz seksen nokta beş kilojül enerji açığa çıkıyorsa bunun bir molünü yaktığımızda açığa çıkan enerji X deriz. İki katı, iki katını alacak olursanız arkadaşlar X eşittir ne çıkar? Ee, bin iki yüz, bin üç yüz altmış, bin üç yüz altmış bir. Ama açığa çıkan ısı nedir diye sormuyor bakın. Yanma entalpisini sorduğu için işaretiyle beraber belirteceğiz. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Eksi bin üç yüz altmış bir yani Ceyhan'dır. Soru üç. Bakalım ne diyor? Tepkimesiyle ilgili ifadelerden hangileri doğrudur? Tepkime entalpisi eksi doksan dört kilokaloridir. Ee, arkadaşlar reaksiyon ekzotermik artı doksan dört yazmış. Yani tepkimenin üzerine yazmış. Bunu şöyle de yazabilirdi. Delta H eşittir eksi doksan dört kilokalori şeklinde de yazabilirdi. Dolayısıyla birinci ifade doğru. iki. sekiz nokta sekiz gram karbondioksit gazı oluşması için on sekiz nokta sekiz kilokalori ısı gerekir. Bir kere şuradan çizerim. Gerekir dediğine göre enerji alarak gerçekleştiğini ifade ediyor. Ama bu reaksiyon ekzotermik arkadaşım. Şöyle dese belki incelemeye değer. on sekiz nokta sekiz kilokalori, kilokalori ısı açığa çıkıyor dese o zaman belki inceleriz. Ama burada zaten gerekir dediği için ifade yanlış.
on altı gram O iki kullanıldığı anda kırk yedi kilokalori ısı e, alınır demiş. Bak aynı mantık. Dolayısıyla bu ifade de yanlıştır. Doğru cevabımız nedir arkadaşlar? Adana'dır. Soru dört. Bakalım ne diyor? Yukarıda tabloda bazı bağ ve bağ enerjileri verilmiştir. Tepkimesinin entalpi değişimi e, eksi üç yüz doksan altı kilojül olduğuna göre klor klor bağının enerjisi kaç kilojüldür diye sormuş. Sevgili çocuklarım, delta H dediğimiz değer bağ enerjileri verilmişse nasıl yapıyorduk? Bağ enerjisi giren eksi bağ enerjisi ürün diyorduk. Doğru mu? Peki hocam iyi de o şöyle değil miydi? Ürünlerden girenleri çıkarmıyor muyduk? Doğru. Ürünlerden girenleri çıkarıyorduk ama o oluşum ısıları verilmişse. Adam burada bağ enerjisini verdiği için girenlerden ürünleri çıkaracağız arkadaşlar. Peki buna göre bir e, yazacak olursak delta H eşittir. Önce girenleri yazalım. Karbon hidrojen bağından gördüğünüz üzere dört tane var. O zaman ne yapıyorum? dört çarpı e, karbon hidrojen bağı yani dört yüz on altı dedim. Artı bir de ne var? Klor klor bağı var. Ondan kaç tane? dört tane. Zaten onu soruyor. Oraya dört x diyelim arkadaşlar. dört x. Kapattık parantezi, eksi. Ürünleri aşağı yazayım. Ürünlerde ise karbon klor bağından gördüğünüz üzere dört tane var. dört çarpı karbon klor bağının enerjisi üç yüz yirmi altı verilmiş. Artı bir de hidrojen klor bağının enerjisi var. Ondan da dört tane. dört çarpı dört yüz otuz bir etti mi arkadaşlar? Ve bu delta H dediğimiz değer kaçmış? Eksi üç yüz doksan altı eşittir. Şöyle yazabiliriz. Şurası bin altı yüz altmış dört artı dört x artı eksi e, ne yapar? Şu iki, şuranın toplamını yapacak olursak arkadaşlar üç bin yirmi sekiz yapıyor burası. üç bin yirmi sekiz. Şuraya da üç bin yirmi sekiz dersek. Buradan dört x'i çekecek olursak dört x eşittir dokuz yüz altmış sekiz gelir. X dediğimiz değerde iki yüz kırk iki gelir. X dediğimiz hangi bağın enerjisiydi? Klor klor bağının enerjisi. Doğru cevabımız ne olur gençler? Denizli. Soru beş. Bakalım ne diyor? yüz yirmi sekiz gram kükürt elementinin yüzde yirmi beşi S O iki, geri kalanı S O üç verecek şekilde O iki ile tam verimli tepkimeye giriyor. Tepkimelerine göre toplam açığa çıkan ısı kaç kilojüldür diye sormuş. Arkadaşlar dikkat edecekseniz, edecek olursanız tepkimelerde bir mol S O iki oluşurken iki yüz doksan altı kilojül ısı açığa çıkıyor. bir mol S O üç oluşurken de üç yüz doksan beş. Ve bu yüz yirmi sekizin yüzde yirmi beşi yani dörtte biri yapardı. Doğru mu arkadaşlar? Peki yüz yirmi sekizin dörtte biri ne yapar? otuz iki gram yapar. otuz iki gram kükürtten ne oluşacakmış? S O iki. Geriye kalan doksan altı gram S'ten ise kükürtten ise S O üç. Peki şurası kaç mol yapar? bir mol yapar gençler. Burası kaç yapar? Burası ise üç mol yapar. Peki şimdi bir mol kükürt S O ikiye dönüşürken iki yüz doksan altı. O zaman birinci tepkimeden yani şu tepkimeden iki yüz doksan altı kilojül enerji açığa çıkar. Şuraya gelince üç çarpı üç yüz doksan beş çıkmaz mı arkadaşlar? Çünkü üç mol kükürt reaksiyona giriyor. O da eşittir ne yapar? bin yüz seksen beş. bin yüz seksen beş ikinci tepkimeden çıktı. dokuz yüz kırk altı pardon doksan altı kilojülde ikinci birinci e, tepkimeden çıktı.
Bu iki değeri toplayacak olursak arkadaşlar, yani birinci tepkimede çıkan iki yüz doksan altı kilojül ile ikinci tepkimede çıkan bin yüz seksen beş kilojülü toplayacak olursak altı beş daha on bir elde var. bir dokuz sekiz daha on yedi bir de elde on sekiz, iki bir üç bir de elde dört bin dört yüz seksen bir kilojül enerji açığa çıkar arkadaşlar. Ee, doğru cevabımız nedir? Ceyhan'dır. Soru altı, bakalım ne diyor? Yukarıdaki denklemde verilen Q bir, Q iki, Q üç ve Q dört değerleri arasındaki ilişkinin küçükten büyüğe doğru sıralaması aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Arkadaşlar baktığınızda reaksiyon hepsinde H iki ve O ikiden neyi oluşturulmuş? Ee, H iki O oluşturulmuş ama gazı, sıvısı ve katısı oluşturulmuş. Bir tanesinde de iki mol oluşturulmuş. Gençler önce şöyle başlayalım. Bir kere reaksiyonların hepsi ekzotermik olduğu için şöyle bir şey olacak mı gençler? Bak şöyle olduğunu düşünelim. Şu soruyla devam edelim. Sizce bir maddenin katı halinin mi, sıvı halinin mi, gaz halinin mi enerjisi en yüksek olacaktır? Gaz. Doğru mu? O zaman şu gaz olursa, tamam, H iki O gaz olursa birazcık daha aşağı indirdiğimde sıvı olacak mı gençler? Birazcık daha aşağı indirdiğimde katı olacak mı? Doğru mu? Şurası sıvı, şurası katı oldu. Peki buradaki Q bir, Q iki, Q üç, Q dört açığa çıkan enerjiyi ifade ediyor. Bak eğer H iki O gaz oluştuğunda o açığa çıkan enerji bu kadar. Sıvı oluştuğunda açığa çıkan enerji bu kadar. Katı oluştuğunda açığa çıkan enerji en fazla. Ha, katı en fazla. Ama birinci reaksiyona baktığımızda iki mol katı var. O zaman birincisi en yüksek olacak. Yani burada Q bir dediğimiz değer büyüktür. Sonra Q dört. Sonra kim gelir arkadaşlar? Sıvı gelir. Yani Q iki. Ondan sonra kim gelir arkadaşlar? Q üç. Ama bize tam tersini soruyor. Q üç, Q iki, Q dört, Q bir olması lazım. Ee, nerede var o? Q üç. Evet, cevabımız Denizli. Soru yedi. Ne diyor bakalım? Bir e, potansiyel enerji tepkime koordinatı grafiği verilmiş. iki K artı L iki eşittir iki K L tepkimesinin potansiyel enerji e, tepkime koordinatı grafiği verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Grafiğe baktığımızda arkadaşlar tepkimenin ekzotermik olduğu görülüyor. Başlangıçtaki potansiyel enerji yüz, son durumda yirmi. Aradaki fark seksen. Değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla toplam enerji ne yapar? Azalır. Bir miktar enerjiyi, seksen kalorilik enerjiyi dışarıya verir arkadaşlar. Birinci ifade doğru. İkinci ifade bir mol K ayrış, K L ayrışırken kırk kilokalori ısı açığa çıkar demiş. İyi de bunun tepkimeyi ters çevirdiğimizde bir kere K L ayrışma tepkimesi bu oluşum. Ayrıştıracak dersek bunu tepkimeyi ters çevirmemiz lazım. Tepkimeyi ters çevirdiğimizde ise iki mol K L'yi ayrıştırmak için seksen kilojül ısı gereklidir. Alınır dışarıdan. bir mol K L için kırk kilokalori ısı alınır. Adam ısı açığa çıkar dediği için ifade yanlış.
üç. Tepkime başladıktan sonra kendiliğinden devam eder. Bu ekzotermik tepkimelerin geneli için doğru bir ifadedir. Ekzotermik tepkimeler başladıktan sonra dışarıdan enerjiye duymak, enerjiye ihtiyaç duymaksızın arkadaşlar devam eder ve bitene kadar bu reaksiyon e, devam eder arkadaşlar. Onun için üçüncü ifade doğrudur. Doğru cevabımız bir ve üç yani Ceyhan'dır. Soru sekiz, bakalım ne diyor? Tepkimesine göre eşit kütlede C H dört ve O iki gazlarının tepkimesinden dışarıya en çok iki yüz yirmi kilojül ısı açığa çıkıyor demiş. Buna göre başlangıçtaki C H dört ve O iki gazlarının mol sayıları kaçtır diye sormuş. Sevgili çocuklarım, şimdi tepkimeye baktığımda katsayılara bak. Bak bundan bir mol reaksiyona girdiğinde bundan iki mol reaksiyona giriyor ve ne kadar enerji açığa çıkıyor? sekiz yüz seksen kilojül. Doğru mu? Peki o zaman e, bir mol şöyle yazayım C H dört ile iki mol O ikinin tepkimesinden sekiz yüz seksen kilojül enerji açığa çıkıyorsa iki yüz yirmi çıkabilmesi için dörtte biri değil mi arkadaşlar? O zaman bundan da dörtte biri, bunun da dörtte biri kadar girmesi lazım. Bunun dörtte biri ne yapar? sıfır nokta beş mol yapar. Bunun dörtte biri ise sıfır nokta yirmi beş mol. Yani tepkimeye giren miktarlar bunlar. sıfır nokta beş mol O iki ile sıfır nokta yirmi beş mol C H dört gazı tepkimeye sokulmuş. Peki kütlelerini de hesaplayalım. Bunun sıfır nokta beş molü ne yapar arkadaşlar? Bunun sıfır nokta beş molü on altı gram yapar. Bunun sıfır nokta yirmi beş molü ise dört gram yapar. Peki ama adam ne diyor, bakın ifadeye dikkat edin. Eşit kütlede. Ha, o zaman başlangıçta demek ki her ikisinden de kaçar gram almam lazım? on altışar gram almam lazım ki oksijen bitecek. Bundan da kaç gram artacak? sekiz gram artacak. Artan arttı. Ama oksijen bittiği için tepkime devam etmedi arkadaşlar. Peki her ikisinden on altı gram aldığım zaman başlangıç, bak bu başlangıç on altı gram C H dört kaç mol yapar? bir mol. on altı gram O iki kaç mol yapar? sıfır nokta beş mol. Başlangıçtaki mol sayılarını sorduğu için cevabımız Adana. Soru dokuz. Bakalım ne diyor? Yukarıdaki tabloda bazı bileşiklerin standart oluşum entalpisi verilmiştir. Tepkimesine göre sıfır nokta iki mol C iki H iki gazı yeterli miktarda O iki gazı ile yanması sonucu açığa çıkan ısı kaç kilojüldür diye sormuş. Bir kere açığa çıkan ısı sorulduğu için eksileri atarım. Çünkü tepkimenin entalpisini sormuyor. Açığa çıkan ısıyı sorduğu için zaten ekzotermik olduğunu kendisi belirtiyor. İşareti pozitif olması lazım. Peki yani işaret söylememesi lazım yani arkadaşlar. Peki o zaman bu vatandaşın önce delta H'ını bir hesaplayalım. Yani bu tepkimenin delta H'ını bir hesaplayalım. Nasıl yapıyorduk? Ürünlerden girenleri çıkarıyorduk. iki çarpı üç yüz doksan üç yani yedi yüz seksen altı işaret ne? Eksi. Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Eksi iki yüz kırk iki var bir tane H iki olduğu için. Eksi iki yüz kırk iki. Burası ürünler. Eksi. Oksijeni sıfır kabul etmiştik. C iki H iki'yi de, e, iki yüz yirmi altı verilmiş. iki yüz yirmi altı. Peki şimdi burayı toplayacak olursanız hepsi eksi olduğu için arkadaşlar delta H dediğimiz değer eşittir. Eksi bin iki yüz elli dört çıkar. Yani bu ne demek? bir mol C iki H ikiden yazayım hatta bir mol C iki H iki yakıldığında bin iki yüz elli dört kilojül enerji açığa çıkar demek. Adam bize neyi soruyor? sıfır nokta iki molünü soruyor. O zaman buraya x dersen x eşittir kaç çıkar arkadaşlar? beşte biri. Bu vatandaşın beşte birini alacak olursanız iki yüz elli nokta sekiz. Dolayısıyla doğru cevabımız ne çıkar arkadaşlar? Edirne. Soru on, bakalım ne diyor? Yukarıdaki ısıca yalıtılmış kapta karbon katısı artı O iki gazı eşittir karbondioksit gazı tepkimesi gerçekleşiyor. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur diye sormuş. Bir kere tepkime heterojendir ifadesini hemen tıklıyorum, doğru. Niye? Çünkü heterojen demek reaksiyona giren ve ürünlerin fiziksel halleri hepsi aynıysa homojendi. Farklıysa heterojen. Gördüğünüz gibi katı, gaz, gaz. Katı farklı fiziksel haller olduğu için heterojendir. Kabın hacmi zamanla artar. Pistonlu kap. Peki bakıyorum şimdi bak. bir mol gaz var. bir mol gaz oluşuyor. Peki gazlar konusunu hatırlayacak olursanız P V eşittir N R T denklemini yazdım. Doğru mu arkadaşlar? Peki basınç pistonlu kapta sabit. R zaten sabit. Mol sayısına gelince bir molden bir mol gaz oluşuyor. Mol sayısı sabit. Aa, o zaman hacmi değiştirecek tek faktör ne kaldı? Sıcaklık. İyi de yanma tepkimesi değil mi? Evet. Ekzotermik değil mi? Evet. O zaman ortamın sıcaklığı ne yapar? Artar. Sıcaklık arttığı için hacim artacaktır. Dolayısıyla ikinci ifade doğru. Tepkime entalpisi ekzotermik olduğu için işaret negatiftir. Bu da doğru. Hangileri doğrudur dediği için doğru cevabımız Denizli. Soru on bir. Bakalım ne diyor? Bir asit baz tepkimesi verilmiş. X O H iki ile iki H C L tepkimeye sokulmuş. Dikkat edin, iki yüz yirmi altı kilojül enerji açığa çıkmış. Peki bu ne demek? bir mol, buradan şu sonucu çıkarabilirsiniz ve yazabilirsiniz. bir mol X O H iki bazı tepkimeye girdiğinde iki yüz yirmi altı kilojül enerji açığa çıkıyor demek. Peki devam, soruyu okuyacak olursak altmış bir gram X O H iki içeren çözelti yeterli miktarda H C L ile tepkimeye sokulduğunda yüz on üç kilojül. Peki iyi de yüz on üç kilojül enerji açığa çıkabilmesi için A mol dersem arkadaşlar, A dediğim değer buradan kaç çıktı? Bakın yarısı sıfır nokta beş mol. Ha, peki sıfır nokta beş mol o zaman kaç gram geliyormuş bakın? altmış bir. sıfır nokta beş molü sıfır nokta beş molü altmış bir gram ise bir molüne x dersem x eşittir kaç geldi arkadaşlar? yüz yirmi iki gram geldi. Peki şimdi bu vatandaşın yani X O H'ın M A'sı yüz yirmi iki. O zaman x artı O H'tan iki tane var. Artı otuz dört eşittir yüz yirmi iki mi diyeceğiz arkadaşlar? yüz yirmi ikiden kaçı çıkaracaksınız? otuz dördü çıkaracaksınız. Doğru cevabımız ne gelecek arkadaşlar? seksen sekiz, yani cevap Edirne. Soru on iki, bakalım ne diyor? Aşağıdaki bazı tepkimeler ve entalpi değerleri verilmiştir. Buna göre bu tepkimenin entalpisi nedir diye sormuş. Arkadaşlar Hess yasası, yukarıdaki tepkimeler yardımıyla aşağıdaki tepkimeyi elde edeceğiz arkadaşlar. Bu birazcık Allah var birazcık zor soru arkadaşlar.
Şöyle yapacağız. Yani e, bize bir kere F iki O üç katısı lazım mı? Nerede var F iki O üç katısı? Bak burada ikinci tepkimede. O zaman ikinci tepkimeyi bir kere ters çevirmem lazım. Tamam. Ters çevireceğim. Ama burada üçe bölmeyin tekrar. Tam sayılarla uğraşmak için aynen kalsın. İkinci tepkimeyi ters çevirip yazıyorum bakın. üç tane F iki O üç artı karbon monoksit eşittir iki tane F üç O dört artı karbondioksit. Şimdi iki tane F üç O dört. Net denkleme bakıyorum. F üç O dört var mı? Yok. Ha, o zaman bunun sadeleşmesi için bak şurada bir F üç O dört var. Ama sol tarafta sadeleşebilir. Ama iki tane olması için iki, birinci tepkimeyi de iki ile çarpıyorum. iki tane F üç O dört artı iki tane karbon monoksit eşittir altı tane F O artı iki tane C O iki oldu mu arkadaşlar? Devam ediyorum. Üçüncü tepkimeye geldim. Bak üçüncü tepkimede ise F O var. Birinci tepkimede altı tane F O var. O zaman bu F O'ların gitmesi için, yani sadeleşmesi için son tepkimeyi ise ters çevireceğim. altı ile çarpacağım. altı ile çarparsam altı tane F O artı altı tane karbon monoksit e, eşittir. Buradan altı tane demir artı altı tane ne oluşur? Karbondioksit oluştu mu arkadaşlar? Şimdi yaptığım işlemlerin delta H'larını da kenara yazayım. Birinciyi iki ile çarptık. kırk iki. İkinciyi ne yaptım arkadaşlar? Ters çevirdim. Eksi kırk sekiz. Üçüncüyü ne yaptım? altı ile çarptım. Ek ve ters çevirdiğim için eksi yetmiş iki. Peki şimdi bak bu tepkimeleri topladığımda ne yapıyorum bakın. F üç O dörtler gitti. Sonra bak şuradaki e, altı tane F O ile şuradaki altı tane F O gitti. Kalanları yazdığım zaman üç tane F iki O üç artı dokuz tane C O eşittir altı tane demir artı dokuz tane C O iki ve burasının toplayacak olursanız eksi yetmiş sekiz gelecektir. Ama bana bu soruyu, bu tepkimeyi sormuyor. Bak bunun üç ile sadeleşmiş halini soruyor. üç ile sadeleştirecek olursanız F iki O üç artı üç tane C O eşittir iki tane demir artı üç tane karbondioksit. üçe böldüğüm için burayı da üçe bölüyorum. Eksi yirmi altı gelecektir. Delta H'ını sorduğu için cevabımız Adana.